Gel c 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 c. Gel c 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 c. Maşallah. Gençler nasıl gidiyor? Maşallah size. Nereye gidiyorsunuz? Gelin buraya. Gözlerin nerede senin kız? <laughs> Maşallah size, baksana şunların gözleri gözükmüyor. <laughs> C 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 C. Maşallah size, maşallah. Evet arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi doğa harikası bir yerde. Yeni yarkalarımız otlarını yiyorlar. Tamamen organik besleniyorlar. Bugün bir yumurta toplama videosu çekeyim istedim. Ne var? Ne var? Ne var? Şunların güzelliğine bakın. Evet arkadaşlar, bugün bir yumurta toplama videosu çekeyim istedim. Ama öncesinden yarkalarımızı ne aşamada olduklarını göstermek istedim. Şimdi hep birlikte kümesimize doğru gidiyoruz. Kızlar, bakalım nasıl yumurtladınız bir görelim bakalım hadi. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Geçin bakayım içeri. Geçin, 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 geçin. Geçin, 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 geçin. Kızlar, nasılsınız? Ne yapıyorsunuz bakayım? Yumurtadan ne haber? Yumurtadan bakalım hadi. Ona göre yem vereceğim size. Hadi bakalım. Şuradan sepetimizi alalım. Muhammed Emin. Mikrofonumu da şöyle takayım ben. Evet. Şimdi Bismillah diyoruz. İlk folluğumuzda bir şey yok. İkinci folluk. Maşallah maşallah arkadaşlar. Güzel. İki gündür toplamıyorum. İki günde bakalım kaç tane yumurta çıkmış olacak. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Burası on yumurta yaptı. Burada ha, bir tanesi çatlamış. on, on bir. Bakın bu da yeni yarkalar, yarkalardan bir tanesi kılavuz yumurtası atmış. on bir. Hadi bunu saymayalım. on iki, on üç, on dört. Heh, bunu yemişler. on dört. Bu da kılavuz atmış. on dört. Bunu da saymayacağım. Şöyle on beş. Öyle on beş. Arkadaşlar. Buraya bakıyoruz. Bizim gurk tavuğumuz yine buraya yatmış. Ona yer yapmıştık ama on beş. Şöyle on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet maşallah. yirmi bir. Sanırım bu çift sarılı. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi. Evet, burada dört var. yirmi yedi. Şöyle yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, şöyle otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, maşallah. otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz. Burada ne varmış? İki tane var. kırk, kırk bir. Arkadaşlar burası kırk bir oldu. Maşallah kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi. Şuraya bakalım. Burada dört tane var. kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir. Altta var mı bir şey? Evet, altta da var. elli bir, elli iki, elli üç, elli üç, elli dört, elli beş. Burası. Üstte yok. Şu altı bakalım. elli beş dedik değil mi en son? elli altı, elli yedi. iki tane var burada.
Şurada üç tane var. elli sekiz, elli dokuz, altmış. Burası altmış oldu. Ama sepetimiz doldu. İnşallah dökmeyiz. altmış, altmış bir, altmış iki. Maşallah kızlarıma güzel yumurtlamışlar iki günde. altmış iki, altmış üç, altmış dört. Buraya sığmayacak. altmış dört, altmış altı. Şöyle bakalım. altmış altı. Burada başka yok değil mi? altmış altı. Şuraya bakalım. altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz. Vay be, tam yetmiş tane. Bir tane de kır, kırmışlardı, yemişlerdi. yetmiş bir tane, onu saymıyoruz. Bir de şeyleri de saymıyoruz arkadaşlar. Kılavuz yumurtaları da saymıyoruz. Onlar burada yok değil mi başka? Yok. Maşallah, maşallah. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, iki günlük yumurta e, hasılatımız. Kızlarımız bayağı güzel yumurtlamışlar. E, içlerinde hala kılavuz atmamış olanlar var. İnşallah onlarla birlikte günlük şu an için e, yetmiş civarına çıkmış olacağız diye tahmin ediyorum. E, ama iki gün boyunca da böyle gayet güzel. Sizce de güzel değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, yumurta toplama videomu sizinle paylaşmak istedim. E, sürçülisan ettiysem affola. E, gördüğünüz gibi e, kızlarımız bugün gerçekten güzel çalışmışlar. Gerçi bu iki günlük yumurta. İnşallah e, yeni yarkalarımızla birlikte yumurta sayılarını da yükseltmiş olacağız. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.